Tarifimiz için öncesinde yoğurma kabımızın içine iki su bardağı ılık su alıyoruz. Ardından bir yemek kaşığı toz şeker ve bir çay kaşığı kuru maya ilave ediyoruz. Ardından maya ile şekeri şöyle bir karıştırıyoruz. Mayanın ve şekerin ılık su içerisinde erimesini sağlıyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. Ve yavaş yavaş unumuzu eklemeye başlıyoruz. Unumuzu her hamur işinde olduğu gibi yavaş yavaş kontrollü ekliyoruz. Evet, spatula ile yeterince karıştırdıktan sonra artık elimizle yoğurmaya geçebiliriz. Hamurumuz ele yapışmayan kıvamda yumuşak bir hamur olacak. Bunun için hamurumuz unu tamamen toparlayıp pürüzsüz bir kıvam alana kadar üç dört dakika güzelce yoğuruyoruz. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurup toparladıktan sonra üzerini temiz bir bezle örtüyoruz ve biz iç harcımızı hazırlayana kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Sıra geldi gözlememizin iç harcına. İç harcında ıspanak kullanacağız. Yapraklarını ayırıp güzelce yıkadığımız ıspanaklarımızı demet demet alıp hafif kalınca doğruyoruz. Ardından doğradığımız ıspanaklarımızı genişçe bir kabın içine aktarıyoruz. Ve üzerine biraz tuz ilave edip ıspanaklarımızı güzelce ovuyoruz. Bu yöntemle hem ıspanaklarımız fazla suyunu kolayca salmış olacak hem de iç harcını tekrardan kavurma ihtiyacı duymayacağız. Evet, bakın ıspanaklarımızı ovaladıkça az önce neredeyse kasemizden taşan ıspanaklar şimdi kasenin yarı hacminden daha az bir seviyeye indi. Evet, şimdilik ıspanaklarımızı kenara alıyoruz. Ve bir büyük boy soğanın hızlıca kabuklarını soyup küçük küçük küp küp doğruyoruz.
Ve şimdi ocağa aldığımız ufak bir tavaya küçük bir fincan kadar sıvı yağ alıyoruz. Yağımız kızmaya başlayınca doğradığımız soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlarımız hafif pembeleşene kadar güzelce kavuruyoruz. Evet, soğanlarımız yeterince kavruldu. Ocağın altını kapatıp soğanlarımızı da kenara alıyoruz. Şimdi tekrar ıspanaklarımızı alıyoruz. Tuzla birlikte ovaladığımız ve suyunu bırakan ıspanaklarımızı elimizle güzelce sıkıp ayrı bir kabın içine aktarıyoruz. Bakın bu şekilde ıspanaklarımız tıpkı kavrulmuş gibi bir kıvam aldı. Bu arada kanalımızda katıl butonu da aktif. Katıl butonuna tıklayarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. Daha sonra ıspanaklarımıza kavurduğumuz soğanlarımızı ekliyoruz. Daha sonra iç harcıma biraz kaşar rendesi ekliyorum. Ve biraz da beyaz peynir ilave edeceğim. Siz dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yöresel bir peynir kullanacağım. Beyaz peynirimi de elimle iç harcımın içine güzelce ovalıyorum. Son olarak üzerine biraz karabiber ve biraz da pul biber ilave ediyorum. Ve tüm malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Evet, biz iç harcımızı hazırlayana kadar hamurumuz güzelce dinlendi. Biraz hacim de kazandı. Şimdi önce tezgahımızı çok hafif unluyoruz. Ardından hamurumuzu tezgahımıza aktarıyoruz. Hamurumuzu şöyle bir toparlayıp bir kesici yardımıyla dört eş parçaya ayırıyoruz. Ayırdığımız parçaların her biriyle bezeleğimizi oluşturuyoruz.
Hazırladığımız bezelerimizi şöyle un serptiğimiz ufak bir tepsiye alıyoruz. Bunların şimdilik üzerlerini örtüyoruz ve kalan bir bezemizi artık yavaş yavaş açmaya başlıyoruz. Evet, hamurumuzu servis tabağı büyüklüğünde açıp incelttikten sonra şöyle çok az yine un serpiştiriyoruz ve oklavamızı sarıp açmaya devam ediyoruz. Bu arada kanalımızda katıl butonu da aktif. Katıl butonuna tıklayarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. Evet, hamurumuzun ilkini açtıktan sonra şimdilik onu kenara seriyoruz. Ve hemen hızlıca ikinci bezemizi açmaya geçiyoruz. Evet, ikinci hamurumuzu da ilk hamurumuzun genişliğinde açtık. Ve şimdi hazırladığımız iç harcımızdan birer kaşık birer kaşık aralıklarla hamurumuza yerleştiriyoruz. Ve şöyle hafifçe elimizle kenarlarını düzleyip iç harcımızı bu ufak daire çerçevesinde yerleştiriyoruz. Evet, şöyle bir tane de ortasına bırakalım. Onu da yerleştirelim güzelce. Ve şimdi ilk açtığımız yufkamızı diğer yufkamızın üzerine seriyoruz. Ve hazırladığımız bu gözlemeyi şu şekilde hafif ağzı kalın, çok da kalın olmayacak ufak bir kase, bir çorba kasesi olabilir. Bununla kesiyoruz.
Bu arada kanalımızda birbirinden güzel çeşit çeşit gözleme tariflerini bulabilirsiniz. YouTube arama motoruna Mutfak İşleri Müdürü gözleme yazmanız size bizim o birbirinden güzel gözleme tariflerimizi sıra sıra getirecektir. Evet, bu şekilde hazırladığımız minik gözlemelerimizi artık pişirmeye alabiliriz. Evet, şimdi ocağımıza uygun bir tavamıza alıyoruz. Ocağımızın altına yakıyoruz. Ocağımızın sıcaklığı orta derecede. Tavamız yeterince kızdıktan sonra artık gözlemelerimizi tavamıza sığdığı kadar yerleştiriyoruz. Gözlemelerimizi şöyle biraz bekledikten sonra altını kontrol ediyoruz ve kızaranları hemen çeviriyoruz. Çevirdiğimiz taraflara şöyle hafif tereyağı sürüyoruz. Ve bu şekilde gözlemelerimiz altlı üstlü güzelce kızarana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Evet, tereyağıyla birlikte nar gibi kızaran gözlemelerimiz minik minik porsiyonluk çok da tatlı gözüküyor. Biraz daha kızartıp ocaktan alıyoruz. Evet, gözlemelerimizin hepsini pişirdik. Pişirme kısmı çok pratik oldu. Hazırlaması ondan da pratik. Hemen şimdi şöyle müsaadenizle bir de gözlemelerimizin tadına bakalım. Şöyle iç harcını göstereyim. İçi dolu dolu. Çok güzel pişmiş. Bir de müsaadenizle tadına bakalım.
Enfes olmuş diyebilirim. İç harcı zaten mükemmel. Ama böyle porsiyonluk olması da, minik minik ufak ufak olması da ayrı bir güzellik katmış gözlememize. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.